Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hexxit'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben de Ali.
Bu bölümde e, ne yapıyorduk? Madene mi gidiyoruz?
Madene gidiyoruz pampa.
Tamam, madene gidelim. Şimdi ben e, şeyde YouTube'a üçüncü bölümü attım. ikinci bölümü de attım aslında. Daha önce attım onu. İkinci bölüm nedense yüklenmemiş. E, o yüzden üçüncü bölüm yüklenmiş kendisi.
Acaba neden?
Neden o ben de bilmiyorum.
Uyuduğun için Furkan.
E, uyudum da oğlum yüklenirdi o yüzden yani. Neyse Ali gel yatalım bir.
Tabii ki bebek.
Hadi bak. Ha, bir de texture pack'i değiştirdim.
Tamam.
Faithful kullanalım. Ali uyudun mu sen?
Evet.
Hı. Şimdi kazma falan alalım. Ha şey Ali, diamond bulalım. Enchantment yapacağız mı?
Abi ben de o X tuş çalışmıyor herhalde ya.
Niye ki?
Bir dakika.
Yalnız abi ben yine yanlışlıkla tam ekranı almışım ya.
Ya olsun bir şey olmaz.
Enchant yapmıyor o yüzden bugün. Şimdi maden madene nereden gidelim hadi.
Dünyadan gidelim oğlum, nereden?
Of hadi.
Ya neyse al sen şunu. Al hadi. Neyse bende dursun neyse.
Ne bende var la kazma.
Hadi inek şuradan bir yerden.
Tamam bir yerden kazak. Nereden kazak?
Ne bileyim oğlum, bul bir yer kazak ya.
Tamam bekle gel.
Abi evin dibinden de kazmayalım.
Lan şu açık kalmış.
Abi ben tek başıma Hexxit oynarken e, çok değişik şeyler oluyor la.
Hı. Lan creeper. Nasıl oluyor?
Çok değişik. Mesela bir dağ var, tamam mı?
Hı.
O da
Turuncu değil mi böyle?
yok böyle içinden lav çıkan bir dağ. Full maden var içinde.
Allah Allah ben hiç, hiç öyle rastlamadım bir şey. Hayır oradan mı kazıyoruz?
Bilmiyorum abi. O dağ mı bulsak ya? Vardır mutlaka da o dağdan.
Abi daha biraz zor ya. Bunlar neymiş lan? Neyse şunları atalım abi. Nasıl atılıyordu bunlar direktman dışarı?
Abi senin bu hiç hiçbir şey kesemiyor la.
Ne?
Hiçbir şey kesemiyor.
Ne lan?
Şu.
Ma o kırıldı ki. Kırılmış hali o. Aş.
Kırıldı mı?
Hı hı. Aşağı mı kazıyoruz hele?
Oğlum kırık şey mi verdin lan bana?
Vermedim ki oğlum, kendin almışsın. Aşağı mı kazıyoruz buradan? Sen oradan kaz, ben de buradan kazayım. Ters köşe.
Kömür buldum.
Ben kızıltaş buldum.
Aa. Şimdi Cafer bez getir.
Ne oldu?
Ne oldu benim? Kazma bitti.
Kızıltaş bayağı çıkıyor ya.
Cafer işte bez getir. Nasıldı la o Cafer?
Ben daha öyle bir şey bilmiyorum oğlum. Ali on dördüncü katmana gidelim, on dört.
Bez getir.
on dörtte çıkıyor artık şeyler.
İshal çıktı tez getir.
O nasıl şarkı oğlum ya?
<laughs> Şarkı mı lan?
Ne?
Ee,
Aa, torç. Senin meşhur torçlardan koyuyorum Ali.
benim ha metal gövdeli torç. O torçlar çok canlı ya.
Aynen.
Hacı şimdi tahta yok mu ya?
Tahta ben bulamadım ya. Eve baktım yoktu. Kalmamış.
Nasıl yapacağız?
Ben maden kazayım, sen odu topla. Aa, iron çıktı. Da bize diamond lazım.
Iron var da. Şuradan bir ağaç keseyim ben bari. Sen madene indin mi şu anda?
Ben kazıyorum işte aşağı doğru.
Ben madene indin mi diyorum.
Abi maden bulamadım ki daha. Aşağı doğru kazıyorum işte. Kaçıncı katmandayız? F kaç tane?
He?
F kaçtı? F kaça basınca oluyordu?
F üç.
F üç. Ben. Y daha otuz yedi değil mi abi? on yedi şey on dörde inmem lazım buradan.
Nefretim kazandı benden.
Ali şey ya, istersen ee, bu kazmayı bitirdikten sonra videoyu başlatayım mı?
Ee, olabilir.
Aha maden buldum, maden buldum, sorun yok. Gel ışınlan yanıma. Ova.
Bir dakika kardeş, ben kendime şey yapacağım ya.
Ben buldum Ali. Oh, altınlar direkt.
Tamam.
Var ya, çok şanslıyız Ali.
Niye?
Direkt tam şey yapalım derken.
Ehe.
Yani altınları da alak da ne olur ne olmaz. Ay abi bu ne lan böyle?
Acı bekle şimdi. Ben oralara gitme.
Oo ay, ay.
La oğlum.
Anam bu ne lan? Turuncu bir şey buldum hadi burada.
Fazla uzaklaş. Aa, yemek var mı sende?
Evet var var. on altı tane potato var. Potato.
Bende o da yok. Dur abi.
Aa şunları. Abi buralar çok değişik bir yer ya.
Bir şunu al. Bu arada her an sesim gidebilir.
Şuradan bir yol yapayım.
Yani video kesilip
Keseyim mi?
yeniden başlayabilir.
Yok abi ya, yapmam öyle. Fraps kullandım şu Fraps'ta yok öyle. Ya da videoyu kapatırım, iki videoyu birleştiririm.
Ya yaparsın bir şeyler ya. Aslansın. La oğlum çok acım ben ya.
Gel oğlum işin alsana yanıma.
Işınlanmayacağım. Kendim geleceğim.
Tamam gel. Lan bu ne dalıyor oğlum bana? <laughs> Şu dalıyormuş.
Furkancığım mikrofonu üfleme canım.
<clears throat> Üflemiyorum ki. Abi çok değişik şeyler buldum ben ya. Madenler. Şu alüminyum muydu ne? Hatırlamıyorum. Neyse daha öğreniriz zaten. Ay. Kaçıncı katman? on ikideyiz lan. on dörde çıkıp kazalım mı Ali bir şeyler? He?
Bir dakika ben seni bulmaya çabalarına gireceğim biraz sonra. Oğlum tahtaları harcamışsın öküz gibi ya.
Harcamadım lan.
E tren yolu var o zaman burada.
Evet.
Niye tren yolundan gitmedin?
Tren yolundan gittim.
Ha.
Tren yolunun oradayım ben şu an. Tren yolu mu bura? Bilmiyorum da ne oldu.
Ya tren yolu diyoruz. Maden.
Oğlum sen neredesin ya?
Ha, ben geleceğim bekle.
Benim olduğum yerden gittin mi sen?
Evet.
Yani madene düştün değil mi oradaki madene?
Evet.
Ay ben senin ya. Bu nasıl iş?
Aa oğlum.
Ne oldu?
Sen şu şeyleri niye ka- kazmadın?
Ne?
Ee, meteor gibi bir şeyler var ya.
Bilmiyorum abi, ben bir şeyler kazdım da ne bunlar?
Onların arkasında diamond varmış.
Va buldun mu diamond?
Evet.
Tamam güzel.
Hatta kaç tane buldum var ya şu an.
Kaç tane? Ben de kömür topluyorum şu an. Kömür işimize.
sekiz diamond'ımız var.
Oha iyi lan. Tamam. Şey Ali, öbür bölüm mü yapalım? Obsidyen yapacağız mı? Aha kazmam kırıldı.
Bende var kazma, gel.
Aa, crafting de yapamıyorum.
Bende var kazma.
Fazla mı var?
Evet.
Tamam bekle. Abi ışınlanayım bence.
Işınlanın.
Gel at bana. Tamamdır. Abi ben bunları nasıl kazacağım şeyle?
<laughs>
Bunları kazam. Aa.
Furkan benimkine de şu verimlilik falan versene ya.
Sen yapamıyor musun?
Ya açılmıyor bende, bir dakika.
Tamam at sen onu.
Verimlilik beş yap.
Tamam.
Servete de beş yap. Kırılmazlık beş.
Kırılmazlık beş. Servet ne lan?
Verimlilik bir de servet.
Servet ne oluyor?
Ee, mesela bir tane kırıyorsun ya.
He.
İki tane şey çıkıyor.
Oo. Güzelmiş abi. Al şunu. Neredesin lan? Ah.
Bak oğlum, yüksek canlı olanı bana verecektin ha.
Lan.
Bakalım.
Tamam bu ne?
Evet.
Bunu attım yanlışlıkla. Şimdi kırdım şunu.
Hadi.
Kaç tane? İki tane mi geldi? Yok, bir tane geldi.
Daha o hemen öyle çıkmıyor.
Oğlum bu ayrımları falan çok kolay kırıyor yalnız ha.
O zaman düşür ee,
Aynen, kırılmazlığı üçe düşürelim. Şey, verimliliği.
bence de.
Biraz heh, tamam şimdi. Hani iki tane vermiyorum.
Bak mesela kömür kırdım, üç tane birden verdi.
He, ben cobblestone kırmaya çalışıyorum. Dur bak. Lag mı girdi?
Aa, zümrüt. Değilmiş la.
Abi lag mı girdi?
Yo.
Ben sarı ışınlanamıyorum.
Aha.
Abi.
Sandık buldum la.
Ali benim internet gitmedi değil mi şu an?
Bakıyorum. Yok.
Ha, duyuyorsun yani değil mi?
Evet.
Allah Allah, ben de niye böyle oldu? Ah, lag, lag olmuş ya, tamam geldim.
Lan.
Bu ne lan? Değişik bir şey var burada siyah.
Ha. Aa, sandık. Ne kadar ilginç. Madende sandık buldum la.
Bunlar neyse? Şeydir, dan Dungeon değil mi o?
Açayım mı? Gel sen aç ya. Bir şey yok zaten içinde.
Dungeon var mı orada?
Dungeon ne ya?
Aa, elmas varmış lan burada. Oha, kaç tane düştü? beş tane elmas var. Bakayım. Bu ne oğlum ya, bir şey çıkmadı ki içinde. Hadi vagonu alıyorum.
Allah. Gerçi biz normal survival'da da vagon yapmadık.
Evet, bir şey yapmadık mı?
Ah be.
Ali lavda yüzmeye nasıl çalıştın? <laughs>
Yapmaya çalıştım işte abi ya.
Hoppa, atladım. Abi elmas beş tane var elmas.
Abi ben de
Sende kaç tane var?
bir dakika. E, C P.
Aha, creeper. Creeper. Bak gel. Creeper. Öyle.
Abi biz niye dungeon bulamıyoruz?
Ben de onu anlamadım işte. Ben
Abi bana O P vermedin mi?
vermemiş miyim?
Yok.
Bekle vereyim. Verdim. Şunlar ne? Ben onu anlamadım. Bir şeyler çıkıyor ama ne işe yarıyor bunlar?
Quantum Post mu öyle bir şey?
Bakayım neymiş? Nerede? Meteor chip.
Ha.
Ne işe yarıyor onlar?
Abi meteor sonuçta iyi bir şey yarıyor.
Meteor falan mı yapıyoruz ama o tek kitle değil miydi meteor?
Aha.
Ne oldu?
Bu ses. Abi.
Aha, örümcek sesi duyuyorum abi.
E, ben de.
Aa, creeper'mış lan.
Yok lan, onu ben öldürdüm. İçeride örümcek var. Aa bak şurada da.
Anne nerede? Lan.
Abi şunlar kazak ya.
Kaç şunu abi. Keşke, keşke iron falan da şey düşsek. iki üç tane.
Abi yukarıdan deli sesler geliyor ya. Oy!
Oha, bu ne lan?
Öküz.
Bunlar nasıl spawnlanmış? Bas. Lan ne oluyor?
Boss çıktı Rıza baba.
Boss mu la bu? Yandım ben, ölüyorum.
Ha.
Bir şey oluyor lan.
Mermi bitti.
Sen öldün mü?
Boncuk bitti Rıza baba gel. Ha.
Aha, bu ne?
Oğlum benim herife koymamla ölmem bir oldu.
Elmas. Elmas kürek çıktı lan.
Elmas kürek. Kaç dakika oldu Furkan?
Yemek yiyeceğim. Bilmiyorum ki. Ana ben kronometreyi başla başlatmadım ki herhalde. Dur bekle bakayım ben de.
Bir, bir dakika falan oynar abi, çok fazla oynamaz.
Başlatmamışım abi ya. Bir dakika mı oynadık?
Hayır yani o ilk başlattığında arada bir dakika oynar. Aha.
Kaç tane düşüyor lan?
Oğlum Enderman sesi geliyor ya.
Aynen, bana ne geliyor? Abi çok doldu yalnız envanter benim. Eve gidelim mi artık?
Şu Enderman'ı öldürmeden olmaz.
Enderman nerede ki acaba?
Oo, oğlum ko Recep İvedik lan.
Kim?
Recep İvedik zombi.
Tek kaç değil mi? Şuraya koyalım da millet belki göremiyordur. Şunları alıyorum Ali. Bunlar yemek diyordun sen, ne yemeğiymiş bu?
La onlar değil ya. Şu evin yanına diktiğim yeşiller var ya.
Tamam bu onlar.
Onlardan değil o. Ya oğlum ne oluyor ya?
Aynen bir şeyler oluyordu. Sen mi patlatıyorsun?
Yo.
Şu değişik değişik madenler var.
Aha dungeon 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 dungeon.
Hani lan? Bekle geliyorum. Lan nerede dungeon?
Oğlum <laughs> herif iyi çaktı la.
Dungeon yok ki. Ha. İtme.
Bekle la, ben sizi girme dungeon'a.
Vay ma vuramadım.
Kırma o dungeon'ı.
Tamam kırmıyorum kırmıyorum. Ali ben spawnlananları vuruyorum.
Ekmek.
Ne oldu?
Tamam.
Gel hadi. Aa şey yay çıktı.
En kısa zamanda geleceğim.
Yay çıktı lan. Heh. Kabustan at gitsin.
Biraz X P sen orada.
Kitap çıktı Ali.
Oha. Hacı bak burayı şöyle bir şekil şükela yapacağım.
Lan oha.
Doğamayacak hiçbir şey.
Ulan sen kime artistlik yapıyorsun?
Şöyle.
Neler çıktı?
Oha!
Abi kova çıktı.
Oğlum ne oldu?
Ne oldu lan? Oğlum sen kendi kendine sen kendi kendini öldürüyormuş şey oluyor sana.
Ben yine öldüm hacı.
Abi çok şey var ya envanterde.
Abi ben oraya gelmem. Lanet orası. Lanetli alan.
Abi şu kitapları alalım da ne olur ne olmaz biz.
Aa mezar taşı. Daf iskelet tarafından yazıyor.
Ali gidelim mi artık eve? Ha?
Dur şuraya bir... Ha eğer çıkmış oğlum, bunu niye almadın?
Görmedim ki abi.
Aa ikimizin de eğeri oldu değil mi şu an?
Bende yok.
Evde var ya bir tane daha.
Hı, niye o zaman?
Dur şunu şöyle yapayım da.
Ali gel eve gidelim bence.
Dur şunu şöyle yapayım da.
Dur dur bekle. Heh.
Evet böyle iyi oldu.
Ama orada donmuyor ki zaten onlar. Neyse hadi eve gidiyor Ali.
Hadi.
Abi öldürdüm. Ya abi yalnız bir chest yapmamız lazım. Bir odun toplasak ya.
Acı evde chest'ten büyük ne var?
Hmm, şuraya koyuyorum o zaman ben onları. Bir sürü yaptım. Şimdi bunları pişiririz. At gitsin hepsini abi. Şunları da at. Şu ikisini al. Şunu da al. Şunu da al. Şimdi elması şey yapayım mı? Kazma.
Şimdi burada düzenleyelim bak buraya.
Abi elmas kazma yapayım mı? Sen onu söyle bana.
Yap.
Dur şunları da alayım. Elmas kazma yapalım tamam. Abi dur ya. Odun lazım bana. Lan creeper! Evin içinde patladı Ali.
Gerçekten mi?
Hayır, evin dışında. <laughs> Biraz dışında ama yakın yani eve. Oo. Gitmiş. Ali sen buraları düzenlesene ya.
Abi ben sandıkları düzenliyorum.
Hiç mi odun yok abi ya? Yalnız şu anda odun kıtlığı yaşıyoruz ha.
Her şeyimiz var, odunumuz yok.
Aynen ya, ben şey yapayım bir ya. Ay kaç dakika oldu ki acaba?
Bilmiyorum.
Ben niye bunu açıp duruyorsam hala?
Abi ben bizim evin önünü şey yapak mı?
Ne?
Ee, liman.
Liman mı lan?
Liman la liman.
<clears throat> Yap. Ali e, beşinci bölüm gelecek mi bugün?
Bugün Hunger Games gelir bir tane ya.
Tamam Hunger çekeriz.
Hiç Hunger gelmedi fazla.
Aynen. Zaten sen alacak mısın sömestrde premium?
Belki.
Tamam alırsan o zaman artık full şey çekeriz.
Bir Hasan diyordu ya hani bir değişik bir şeyler.
Ya onlar ben güvenemiyorum doğrusu. Ben kendi sitesine alacağım ben.
İki tane daha şunu yapalım. Dört tane oldu. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Üç tane. Aha, tingo, tingot çıkıyor lan.
Ingot.
Ya abi var ya ne fark eder sende. Altında yapalım. Tin güzel bir şeye benziyor ya. Aha, Cooper da çıkıyor. Al videoyu bitirelim mi burada?
Bitir.
Bekle şu... Ya abi. Neyse ya, öbür bölümde artık odun toplayıp geliriz. Ee, neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. beşinci bölüm bugün gelmez. Ya bilmem, gelebilir belki. Hunger gelecek birazdan. Hoşçakalın.